Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Şu an temiz bir tane kaçak geldiği için kümesi açtık. Az öncekiler için açmadık. Girdi mi? Bak orada.
Yok abi. Şeyime bak.
Mavi mi kuyruğu?
Kara.
Mavi gibi duruyor. O senin değil mi? Girdi sanki o ya.
Yok, arkada orada çatının arkasında.
Aa, oraya gitmiş hayvan. Dişilik hem de. Gelir gelir.
Ya geleceksin. Kendi rahatladı da.
Kendi kendine gelecek.
Gördü ama hemen arkaya kaçtı.
Akıllı kuş ya.
Gel. Gel. Kepçe olmasa alırdım da.
Kepçeyi biraz dik.
Kepçe abi.
Aa bak geldi ya. Hiç gereği yok.
Tok bile karnı doymuşlar ya.
Yere atladım, olay biter. Gel.
Yani o.
Erkek gitti ötmeye ya. Ötme lan hayvana.
Su
Hop. Aferin lan. Arkasına git lan, arkasına git.
Gel.
Heh.
Karnı tok aç değil. Ya bu kelebeğin bir adam arasını bulmak
Aç değil ama ha. Hiç aç değil.
Yok yok, baksana köpek nasıl. Arasına girmiyor işte kuşların, o yüzden alamadım.
Bence hiç yem atma.
Abi.
Hiç yem atma, bırak.
Ya götürme onu oraya.
Kızmaya başlamış yine.
Kuş niyetli yere. Bak görüyor musun? Kümesi görse. Ha. Hop.
Arkaya kaçması var. Ben orada yemsiz cevaplar var.
Bırak keyif olsun. Kendi kendine atar.
Silkelendi zaten rahatladı abi.
Bak bitti. Sirkelenen kuş zaten kolay kolay ama harbiden kanatları banttan yeni açılmış.
Kaçmış.
Bak.
Şu an orada olsam o pozisyonda alırım yani.
Kuşlar işte çırpınacak ya şimdi kuşlar.
Akıllı kuş abi. Kelebek kuşu çabuk yakalandı mı sevmiyorum mesela.
İşte işin zevki burada şimdi.
Bunu beslerim mesela abi.
O bekletiyor ya şimdi.
Beslerim bunu mesela.
Ha dişi hem de. Bak senin öten bir tane erkek var.
Dişi yerde mi bakayım?
Ha vur ona gitsin. Aa.
Şey ya.
Marka var ayağında sanki ha.
Yani
Ha?
ayağında
Gel, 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 gel. Gel. Gel kızım, gel. Bence ne yap biliyor musun? Biraz at çatıya, sen yandan git. Yabaniler gelip orada yemiyor ya.
işte ürküp kalkarsa diye şey yapıyorum.
Kalkarsa bir daha inmez. O da var.
Alacak ki biraz. İnce şey yap.
Suluğun nerede? Suluk yok mu burada? Arda'nın kümesindekini çıkar.
Abi hava serin ya, hiç suya şey yapmam. Biraz olsun.
Sen koy suyu.
Sarı renkli mi alacağım şöyle?
Şimdi sağdan soldan kuş da kalkmaya başlıyor ya, hayvanın gözü açılıyor. Tolga o paçalı mı la o baska?
Ha. İzmir markası abi.
İzmir'den gelme kuşlar zaten. Hay anasını ya.
Üstüne üstüne erkekler almış.
Ha, şimdi bir iki tanesi aslında üstüne şey yapsa.
Yavrusunu aldım da paçasız baskıyla aldım. Paçasız verdi abi.
Paçasını mı verdi?
Paça vermedi yani.
Aynısını bulman lazım.
Ben en çok şeye üzüldüm ya. Boz baskı tepeli vardı bir tane. Seninle almıştık abi.
O ne oldu? Evet tepeli.
Atmaca aldı onu.
Allah aşkına. Yavruları güzel çıkıyordu onun.
3 tane yavrusu var bende.
Var mı?
Değil. Nerede
Tolga geldi. Bak. Kümese. Hoppa.
Şimdi abi.
Dur dur acele etme.
Kalkamaz.
Kalkar.
Kalkamaz.
<laughs> Sigarayı sakla.
Kalkarsın.
<laughs>
Tekmeyi yer abi.
Vallahi helal olsun.
Aa, marka var.
O nasıl marka lan? Ne yazıyor? Esenler.
Gerçek Baki. Vallahi değişik bir şey abi.
Sen ver, sigara var elinde.
Gerçek Baki var.
Gerçek Baki. Olay haki. Markan da güzelmiş ha Baki. Arkadaşlar markaya bakmaya çalışıyoruz. Bakın. Gerçek Baki. Esenler. Akıllı kuşmuş ama. Kursağı tok değil lan.
Bu mu? Değil mi?
Değil kuş. Bayağı akıllı. Harbiden. Gene yarım tokluğu yeter.
Yarım beslemiş ya.
Yani bu haftanın bu şeye girer artık. Uçum kümesine. Aa, bunlar da bir haftalık değil mi? Şşt. Bir haftalık tutaklar. Var mı 15 tane Tolga?
Ana var o.
Vay vay. E burada da bir tane gemli var. O dediğin mavi kuyruk bu mu?
O.
He. Vallahi yok yok yani burada. Dolapçım var. O paçalı olan ne?
Hangisi abi?
Filo kuşu. Kanat posta gibi duruyor.
Filo mu?
Gözleri kıpkırmızı baskanın.
Akıllar kanadında da.
Aa, banta bak. Bence o bantı kendi çözmüş.
Muhtemelen.
Neyse burada uçar artık ya. Yapacak bir şey yok. Senin daha kolun iyileşmedi mi?
Fizik tedavi görüyorum abi, ameliyat oldum ya yine.
Ha şimdi yemi ye. Bak gördün mü? Kanadı bantlandı ya.
Rahatladı.
Genç kuş ya.
Genç genç.
Yapacak bir şey yok. Şu Mardin'i bir oynatsana, bir alayım onu.
Hangisi, Arap'ı mı?
Arap ya, güzel taklatıyordu. Bak şimdi. Hop.
Yaptı ama.
Ters vurdu.
Rüzgar var ya abi. Kanı da topluyor onu.
<laughs> Bu da size kapanış olsun.